Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili akrep burçlarının tarot kart açılımını yapacağım burç yorumu olarak. Evet sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak bana güzel yorumlar yazarak videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarımda başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet e, sevgili dostlarım, şimdi genel olarak altı tane kart çekeceğim. Daha sonra üç tane aşk kartımız var, konuşan kartlarımız. Daha sonrasında bir tane de iş kartımızdan çekeceğim sevgili arkadaşlarım. Evet, bakalım altı tane çekelim. Şöyle karışık karışık. Evet sevgili arkadaşlarım, neler söyleyecek bize bakalım. Evet, ilk kartımıza başlayalım. Evet, ilk kartımız bu sevgili arkadaşlarım. Kılıç Kralı. Sevgili dostlarım, burada maddiyatla ilgili seni zorlayan bir şey varsa, bir borç, bir alacak, bu e, bir borç varsa bunu toparlama, bir para verdiyseniz bir yere, bir alacağınız varsa yine bunu toparlama ve size dönmesi diyebilirim. Ama bir konuda e, sanki böyle acaba yanlış mı yaptım, yanlış yatırım mı yaptım, yanlış iş yerimi açtım ya da yanlış bir işe mi başladım, yani maddiyatımı yanlış mı kullandım? Kafanda böyle soru işaretleri olan bir konu varsa burada bu çözümleme olacak. Arkada gördüğüm selvi ağaçları senin e, maddiyatla ilgili sıkıntılarının biteceğini, artık yeni güzel bir döneme gireceğini söyleyebilirim. Yani böyle ektiğin e, bir şeyler, yani başladığın bir şeyler e, yeşerecek, genişleyecek ve bollaşacak. Yaptığın yatırım olabilir, bu açtığın bir iş yeri olabilir, girmek istediğin bir yer olabilir ya da yurt dışında çalışmak istiyorsundur, ticaret yapmak istiyorsundur. Yani artık ben kimseyi dinlemeyeceğim, evet yükseleceğim dediğim bir olay var. Bir de bir haberin var. Üstte bir kuş duruyor, kolunda bir tesbih duruyor. Bir haberin var. Sanki böyle bir dua etmişsin, bu ettiğin dua hakkında, yani ettiğin dua neyse bu duanın karşılığını bulacaksın bir haberle birlikte sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da bir şehir değiştirme, bir il değiştirme, bir büyük şehir ya da arkada gördüğüm bir ev alma, bir evle ilgili sorunu çözme. Yani burada gördüğüm olay bir e, değişim, hayatınızdaki bir değişim. Bilmiyorum, ev değiştirirsin, iş değiştirirsin, şehir değiştirirsin. Yani buradaki kalmak istemediğim bir yerden bir noktaya doğru bir hareketlenme olabilir. Ama bunu niyeyse ben bina olarak, büyük şehir olarak görüyorum. Yani Ya da e, bilmiyorum, eşin uzaktadır, sen orada çalışıyorsundur, ailen uzaktadır. Yani böyle araya bir birleşme, bir büyük şehirde birleşme gibi bir şey var sevgili arkadaşlarım. Ya da böyle bir çalışmaya gitmek istiyorsun, bekliyorsun ama dörtlü bir süreyle ilgili bu. Yani geçtiğimiz dönemdeki bir dörtlü süreden bugüne gelinen bir olay bu. Yani düşündüğüm belki dört yıl, belki dört ay, ya bir ev almak istiyorsundur işte, ya da yazlık almak istiyorsundur, bilemiyorum. Şehir değiştirmek istiyorsundur. Yurt dışındasındır, Türkiye'den bir şeyler yapmak istiyorsundur gibi gibi, anladınız mı? Bir büyük şehir, bir yer değişimi görüyorum. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Yani bu evle ilgili bir sorunun çözülmesi de olabilir. Evet sevgili arkadaşlarım, burada şöyle söyleyeyim size, uzun süredir gerçekten bir konuyla çok fazla kafa yormuşsunuz, uğraşıyorsunuz, bilemiyorum. Bu hane içindeki insandır ya da tarladır, evdir. Anladınız mı? Ama böyle bir uğraşı var. Ama buradaki uğraşı hak, adalet sanki sizden yana dönecek. Yani böyle sanki sizin elinizden alan, alınan bir şeyler ya da böyle bir mahkeme süreciniz varsa bu konuyla ilgili ya da bir haksızlığa uğradıysan, bir iftiraya uğradıysan bilemiyorum. Burada senden yana çarklar dönüyor. Yani e, buradaki ya da almak istediğim şeylerdir. Bilemiyorum. Çark senden yana, şans senden yana dönüyor artık. Yalnız şöyle küçük bir uyarı vereceğim sevgili dostlarım. Burada bir erkek, bir engel, bir şeyleri böyle ayağına engel etmeye çalışıyor. Ama bu işte akrabadır, kardeştir, iş arkadaşıdır, bilemiyorum. Eştir, bilemiyorum. Sevgilidir. Yani burada senin e, bu başarıya doğru giden, bu rahatlamaya doğru giden sanki böyle bir çelme gibi düşün. Yani ama buradaki şey arkanda bırakıyorsun. Yani bu seni etkilemeyecek. Bu takılmaya çalışan çelme ya da önüne koyulmaya çalışan engeli aşacaksın. Yani hak, adalet, ilahi adalet senden tarafa dönecek. Evet sevgili arkadaşlarım, burada da böyle iki kişi bir sorun yaşıyor. Üçüncü kişi bu olaya müdahale olacak. Yani burada iki kişinin yaşadığı sorun ya da şöyle söyleyeyim, birine bir derdinizi anlattınız. Yani iki kişinin arasında olan bir şeyi e, üçüncü bir kişi müdahale ya da böyle bir kırgınlık bir şey var, arada kalmış bir kişi gibi diyebiliriz. Yani burada ama birisi gerçekten çok ters duruyor. Birisi yine şöyle böyle ılımanlı ama birisi tam böyle arkasını dönmüş, ters duruyor diyebilirim. Ama e, çözülmeyecek gibi bir şey değil. Bunu çözeceksiniz ama bunun çözümü beşli bir vakitte olacak. Yani bu bir küslük varsa, bir kırgınlık varsa beşli vakit abla ne kadar işte beşli vakit beş saat, beş gün, beş hafta bilemiyorum. Ama burada beşli bir vakitte bu olay çözülecek. Arkasını dönen kişiler e, bir aile içi de olabilir. Bakın eşler olabilir, hayat arkadaşı olabilir, kardeşler olabilir.
Burada beşli bir sürede bir çözüme ulaşacak sevgili arkadaşlarım. Bu kenarda duran insan ya uzlaştırıcı ya buluşturucu ya da bu kenarda duran insan senin sabrındır. Bu da olabilir. Anladın mı? Beklediğin sabrındır. Olaylara bakış açındır. Bunu bir kişi, bir şahıs olarak da düşünmeyelim. Evet sevgili arkadaşlarım, seni birisi çok üzmüş. Bir tarafın kara, bir tarafın aydınlık. Yani şöyle söyleyeyim, siyahın ve beyazın var. Yani artık o kadar kırılmış, kızmışsın ki griyi düşünemiyorsun. Ilımlı bir şey düşünemiyorsun. Evet, ya olsun ya olmasın. Hani burada bir reddetme var. Artık sen e, kırılmışsın, üzülmüşsün. Yani bu hayatta artık herkese evet, evet, tamam, tamam, o incimesin, o incimesin, hayır demeyi öğreneceksin. Yani artık benim siyahım ve beyazım var. Yani dürüst olun, iyi olun. Ben e, kimse için kötülük düşünmüyorum. E, eğer düşünürsem de siyaha bürünürüm. Yani beni kırmayın artık. Bir tarafım beyaz, bir tarafımı siyah yapmayın. Bu hayattaki grilere tahammülüm yok diyorsunuz. Yani buradaki bir e, birilerine karşı evet veya hayırı net bir şekilde vereceğinizi söyleyebilirim. Yani buradaki artık e, ben bu hayatı yaşamak istemiyorum, hayır. Ya da sen bunu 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 yaparsan evet. Böyle bir şey olarak düşünün. Yani artık seni çok fazla yormuş ve kırmış bu şeyler. Evet sevgili arkadaşlarım, evet. Şimdi sevgili dostlarım, burada e, araya bir kara kedi girmiş. Senin aile huzurunu bozmaya çalışan, iş hayatını bozmaya çalışan bir kara kedi var. He, bu kara kedi dedikodu da olabilir, laf da olabilir, söz de olabilir. Yani birilerinden duyacağın bir şeye kızıyor olabilirsin. Anladın mı? Böyle bir kara kedilik yapan, sinsilik yapan birisi. Kedileri de çok severim bu arada. Hani tabiri caizse öyle o şekilde konuşuyorum sevgili dostlarım. Evet, burada kendi aklına, kendi öngörüne, kendi fikrine kimsenin lafını aldırış etmeden kendin için yeni bir dönem başlatacaksın. Yani bereketli de bir dönemin olacak. Yani güneş senin için, o kararan güneşler artık senin için doğacak. Bu da senin e, güçlenmene, yani böyle bir gücü temsil edeceksin sanki. Ya içindeki maneviyatını, ya hayatındaki e, giden akıştaki işinle ilgili olabilir, özel hayatınla ilgili olabilir. Bir güç eline geçecek. Bunu da çok iyi değerlendireceksin. Evet sevgili arkadaşlarım, bakalım şimdi aşk kartlarımız ne diyor? Ben bunlara konuşan kartlarımız diyorum. Bunu eğer e, bir kırgınlık, bir küskünlük, herhangi bir şey varsa ya da kalbin boşsa, aşk istiyorsa bunun gibi bakalım e, neler düşünülüyor. Evet sevgili dostlarım, şöyle söyleyeyim. Hayatınıza çekici bir insan girebilir diyor. Kalbiniz boşsa ama dikkat edin diyor. Anladın mı? Yani dikkat edin, dikkatli adım atın ya da hayatında olan bir insan, yani onu özledim, seviyorum, bırakmak istemiyorum gibi gibi olan bir şey varsa bu insan e, çekiciliğini kullanıyor. Yani birazcık şımarık diyebilirim. Bu konuda dikkat et.
Evet, evet. Şöyle bir şey var. Gerçek bir sevgi istiyorsun. Yani karşındaki insan da beni seviyor mu, sevmiyor mu diye merak edip beni dinliyorsan evet, gerçek bir sevgi var aranızda. Ama yani şöyle söyleyeyim, ya da sen onu çok seviyorsun. Onun da aynı şekilde seni sevmesini bekliyorsun. Ya da kalbin boş, karşıma biri çıksın istiyorsun. İşte gerçek bir sevgi çıkacak karşına. Yani eğer ki böyle bir şey varsa da e, evlisindir, gerçekten eşimi seviyorum ya da uzun süreli bir ilişkim vardır. Ya benim için ne düşünüyor? Ortada gerçek bir sevgi var. Bunun kıymetini bilin derim sevgili dostlarım. Eğer kalbin boşsa da karşına gerçek bir sevgi çıkacak. Evet, koşulsuz bir aşk. Hayatınıza koşulsuz bir aşk. Yani bu e, aşka e, artık böyle arkana dönmüş gibisin. Yani yüreğini açman gerekiyor. Eğer kalbin boşsa yüreğini açma. Eğer ki karşında biri varsa da yani benim için ne düşünüyor, gitti, dönecek mi? Evet, aranızda gerçek bir aşk var. Ama hem seviliyorsun hem seviyorsun ama bir beklentiye girmişsin. Gerçek aşk beklentisi olandır. Bunu da unutma derim. Yani buradaki bilmiyorum, belki de o bir beklentiye girdi. Yani böyle birbirinizden bir istekleriniz olabilir. Ama aranızdaki aşk koşulsuz ve gerçek bir aşk. Evet, bir tane iş kartı çekiyorum. Evet sevgili dostlarım, burada bir konuda hırs yapmışsın. Bir konuyu eni, enine boyuna düşünüyorsun iş alanında. Yani burada e, yükselmesini istiyorsun, maddiyatını yükselmesini istiyorsun, parayla ilgili çözümlemeler olacak. Eğer bir yere de bir başvurun falan varsa ya da işsizsen, işle ilgili bir sorunun varsa bu sorunun e, yani çözülecek ama sanki böyle biraz da anı zamanı var gibi. Anladın mı? Çok uzun süre değil. Belki bir başvurun varsa haber bekliyorsun. E, sıkıldım beklemekten. Evet, bu haberin gelecek. Yani işle ilgili bir bereketli bir döneme geçeceksin. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.